Evet sevgili arkadaşlar, çarpmayla devam edeceğiz. Unutmayın, çarpmayı yapmadan önce sadeleştirme imkanınız varsa sadeleştirmek avantajınızadır.
Eyvallah.
Aksi takdirde çarpma yaptıktan sonra sadeleştirmeniz gerekecek. Bu da işlemi ne yapacak?
Kolay, zorlaştıracak.
<laughs> Zorlaştıracak. Peki, normalde derse pek adapte olmuyor da ben konuşurken ara sıra onu katmaya çalışıyorum. O yüzden böyle oluyor. Mesela ilk örneğe bakalım.
Ben
beş bölü dört ile eksi üç bölü beşi çarpacağız Raşit Hocam.
çarpalım payla payı, paydayla paydayı.
Ama şuna da dikkat etmek gerekiyor. Biri artı sayı, biri eksi sayı. Artı ile eksinin çarpımını öğrendi bu çocuklar. Nedir?
Eksi
Eksi. Kesir çizgisi çizelim. beş kere üç,
on beş.
dört kere beş.
yirmi.
Sadeleşiyor mu bunlar?
beşte sadeleşiyor sevgili Vural öğretmenim.
Her ikisi de beşe bölünüyor. beşe bölersek on beşi beşe bölelim üç, yirmiyi beşe bölelim dört. Demek ki cevabımız eksi üç bölü dört. Tabi buradayken de çarpım konumundayken de altıncı sınıfta gördüğünüz zaten sadeleştirmeleri, şuna dikkat edin. İfadelerden birisi payda, birisi payda değilse ve aynı değerlerse birbirini götürür ve bir kalır. Bakın beş pay kısmında, buradaki beşte payda kısmı çok iyi biliyorsan kendin çöz.
Şu bir.
Şuradaki beşte payda kısmında her ikisi de gider, kaç kalır? bir kalır.
bir.
E bir ile üçü çarpın üç, dört ile biri çarpın dört, eksi üç bölü dört. Burada ilk önce neye çevirmem gerekiyor?
Bileşik kesre.
O zaman bununla bunu çarp.
Topla bir.
Çıkan sonuçta da bunu topla. üç kere bir üç, bir daha dört. dört bölü üç çarpı eksi üç bölü beş. Sadeleşen ifadeyi gördük mü?
Gördük.
O kalem işlemiyor. <laughs> Her ikisini üçe bölersek bir. Şimdi Raşit Hocam bir kere eksi artı. Sonuç eksi olacak.
Eksi
dört kere bir.
dört.
bir kere beş.
beş.
Yanıt eksi dört bölü beş.
Tamam.
Eksi dört bölü yedi sayısının çarpma işlemine göre tersi. Şimdi çarpmayı gördük ya.
Buna ya. Bu ne ya?
Çarpmaya göre tersi denilen bir kavram var. Hadi mesela altının toplamaya göre tersi kaçtır?
Eksi altı.
Eksi altı işaretini değiştiriyorduk toplam.
Evet.
Peki altının çarpmaya göre tersi?
Bölme olur öyleyse işareti değişiyorsa.
altıyı bir bölü altı amuda kaldırıyoruz. Mesela altı mı? Böl, çarpmaya göre tersi dersen bir bölü altı olacaktır.
bir bölü altı.
O zaman bu sayının tersini mi istiyor sizden? Çarpmaya göre. Ters çevirin. Amuda kaldırın.
yedi bölü dört.
Eksi yedi bölü dört olacaktır.
Olacaktır.
Umarım anlaşılmıştır. Hadi devam. Burası çarpmanın bir üst kademesi. Üst alma. Ama öğrenci üst almayı biliyor. Daha önceden öğrendiniz gene.
Biliyorsunuz.
Üstteki sayı kadar tabandaki sayıyı yan yana yaz ve çarp.
Ve çarp.
Mesela eksi iki bölü üçün üzerinde iki var ya.
Hı hı.
iki tane eksi iki bölü üç yazalım. Eksi ile eksinin çarpımı iki kere iki, üç kere üç.
Artı dört. dokuz.
Ne kadar kolay değil mi?
Harika.
Eksi bir bölü iki, eksi bir bölü iki.
Harikasın Vural. Çok güzel anlatıyorsun.
Eksi bir bölü iki. Ha, burada işaret hatası yapmamak için ilk önce işareti belirleyelim. Eksi ile eksinin çarpımı, bir tane daha eksi var.
Artı, eksi,
Yani üç tane eksinin çarpımı eksi oluyor. bir kere bir, bir kere bir.
bir, bir,
Sen olimpiyatlara katılsana. iki kere iki, dört kere iki.
dört, sekiz.
O zaman yanıt eksi bir bölü sekiz. Burada eksi üç bölü beşin karesi var.
Bu niye öyle kıllık yapmış?
Heh. Dikkat edersen sevgili öğrencim, eksiği parantezin dışarısında bırakmış.
Dışlamışlar onu.
Bu ne demektir biliyor musun?
Yine çarpıldı.
Eksiği kale alma. Onu bir sefer yaz. İki sefer değil. Çünkü iki, üç bölü beşin üzerinde değil mi?
İlgilendiriyor.
üç bölü beşi iki sefer yaz. üç bölü beş, üç bölü beş.
üç bölü beş.
Aa, o zaman şöyle olur. Bu eksi bir sayı, bu artı bir sayı. Çarpımları eksi.
Evet.
üç kere üç dokuz. beş kere beş yirmi beş.
yirmi beş.
Aradığımız sonuç olacaktır. Tamam.
Tamam.
Sanki çarpma toplama çıkarmaya göre daha kolay gibi değil mi?
Hey ya.
Neden? Toplama çıkarmada
Ne yapacaksın, karıştırıyor.
payda eşitlemen gerekiyor. Hele birkaç tane terim varsa payda eşitlemek zorlaşıyor. Ama çarpmada böyle bir sıkıntı yok.
Aynen. Oh, bari.
Oo. Sonucu tam sayı. En küçük doğal sayı değeri. Şunu söyleyelim bir kere öğrenci. Mesela dört ile üç bölü ikiyi çarparsak. Nasıl çarpıyoruz?
dört kere üç, on iki.
Önce paydasına bir tane bir yazıyoruz. Bunu rasyonel hale getiriyoruz. dört kere üç on iki. on iki bir kere iki iki. Burası da kaç olacaktır?
altı.
altı. Ya da şunu da görebilir değil mi öğrenci? ikiye böl bir, ikiye böl iki, iki kere üç altı.
ikiye bölü iki. altı.
Öyle de bulunabilirdi. Ama çok saçma bir soru.
Değiştireyim.
sıfır virgül otuz altı çarpı x işleminin sonucu tam sayıymış.
Bak sen ya.
sıfır virgül otuz altı nedir ki?
otuz altı bölü yüz.
Ha, öğrenciler bunu daha önceden görmüş olmalılar. otuz altı bölü yüzdür.
Ben böyle rahatım ama sen sıkıntı şey yapıyorsun.
Rahatına bak lütfen. Bunu x ile çarptığımızda sonuç bir tam sayı olacak. Şimdi o zaman x kaç? bir olabilir, iki olmaz, üç olmaz, bir de olmaz ki.
yüz olabilir bence.
Ha yüz ama en küçük diyor, bir sebebi olmalı.
Gider.
En küçük diyorsa şunu ilk önce sadeleştirebiliyorsan sadeleştirir Raşit Hocam.
dörde bölünür.
ikiye bölünür mü? Bölünür on sekiz. ikiye bölelim elli.
elli.
ikiye bölünür mü? dokuz. ikiye bölünür yirmi beş. Doğru mu?
Doğru diyorsun Vural.
Yani dokuz bölü yirmi beş çarpı x.
Şu yirmi beşten kurtulmam lazım.
O yirmi beşten nasıl kurtuluruz? Silgiyle. Değil tabii ki. Bakın bunun sonucunun bir tam sayı çıkması gerekiyor ya. Tek bir durumda gerçekleşir bu. Şu x ile şu yirmi beş gerçekleşir, sadeleşirse.
Giderse.
Bu da x'e yirmi beş verirseniz olur. yirmi beş ile yirmi beş sadeleşir. Sonuç dokuz bölü bir yani dokuz çıkar.
dokuz.
Öğretmenim elli verseydik x'e gene sonuç tam sayı çıkardı.
Olur.
Ama dikkat edin, x'in alabileceği en küçük pozitif sayı değeri diyor.
Aha yazdı, gördün mü Vural Bey?
Aa, nasıl yazdı be?
Demek ki kurşuna duyarlı.
Yuh. <laughs> Hayır, bu kalem normalde yazmazdı da hayatta.
Karbon var ya orada.
Bir dakika. Şu yazıyor mu?
Yok.
Çok enteresan.
Karbon var ya, karbondan kaynaklı bence.
Tamam, tebrikler. Bundan sonra bununla yazalım o zaman. Aha, gitti. Bozduk. <laughs> Peki, bir dahaki çekimde görüşürüz.